Bumerang dediğimiz alet ya da bumerang kart atınca neden geri gelir? Selam! Bumerang dediğimiz alet ya da bumerang kart atınca neden geri gelir diye sorsam eminim bana da birçok cevap geri gelecektir. Yok aerodinamik ilkesi, yok falso falan gibi. Oysa ben bunlarla artık hiç ilgilenmiyorum. Benim ilgilendiğim bunların altında yatan hayata dair farklı bir mesaj olabilir mi? O halde hemen başlayalım. Bumerang ilk defa Avustralya yerlileri aborjinler tarafından kullanılan ağaçtan yapılmış kıvrak bir av aleti. Bumerang ne kadar şiddetli fırlatılırsa fırlatılsın hedefindeki avı vuramaması durumunda dönüp dolaşıp fırlatanı vurması ya da eline geri gelmesiyle ün yapmış bir alet olarak biliniyor. Bu özelliği nedeniyle aynı zamanda sosyal bilimciler tarafından siyasi ve toplumsal olayları açıklamak için kullanılan bumerang etkisi denilen olay ise belirli bir etkinin sonucunda ortaya çıkan tepkinin olumsuz olarak geri dönmesi anlamında kullanılır. Bu anlamıyla bumerang etkisi, hedefine ulaşmayan bir girişim ya da mesajın Geri dönerek girişimi yapan ya da mesajı vereni vurması demektir. Sanat bana göre bir iletişimdir. Duygulardan yararlanır. Bu amaçla yaratıcılığı üst düzeyde kullanarak duygulara hitap eder ve bir mesaj vermeye çalışır. Sanatın herhangi bir dalında uğraşan bir kişinin sanatçıyım diyebilmesi için uğraştığı sanat dalında hayatı ve kendisini tanıyabilmesi için mesajlar çıkarması lazım ki insanların mutluluğu ve gelişimi için çalışabilsin. Çünkü sanat insanı geliştirmeyi ve yükseltmeyi hedeflediği oranda güçlüdür. İşte bu nedenle benim ilgilendiğim konu bunlardan, bu bilgelik yolculuğunda, yani bu sonsuz gelişim yolculuğunda nasıl bir ders çıkarabilirim? Bu benim hayatıma ne katabilir? Bakış açımı nasıl değiştirebilir? Farkındalığımı nasıl artırabilir? İşte benim ilgimi çeken konular bunlar. Derler ki birini seviyorsanız özgür bırakın. Geri dönerse sizindir, geri dönmezse zaten asla sizin olmamıştır. Peki diyelim ki bize geri döndü. Geri dönen bir şeyi yanımızda ya da elimizde tutmanın şartı nedir? Aslında bumerang olayında en zor olan şey bumerangın geri dönmesi değil, geri dönen bumerangı yakalamak. Burası en zor kısım. Ben biraz yeteneksiz adamım. Bumerang kartı öğrenmem beş altı ayımı aldı. Yani uzun bir süre. Yakalamam ise yaklaşık bir yılımı aldı. Lakin her seferinde yakalamaktan bahsediyorum. Yani on defa kartı fırlattınız, onun da yakalayacaksınız. Fire yok. Peki o halde şimdi gelelim buradan çıkarılabilecek hayat dersine ya da bilgelik dersine. Bize gelen bir şeyi, yani hayatın bize geri döndürdüğü şeyi elimizde tutmanın şartı nedir? Evet, bildiniz, ustalaştığınızda, ustalık kazandığınızda elde tutma becerisini çok kolay bir şekilde düşünmeden ve zahmetsizce kazanabiliyorsunuz. İşte o halde size bildiğimiz ama farkında olmadığımız bir hayat sırrı daha. Bir şeyi elde edebilme ve elde tutabilme gücü tamamen sizin o konudaki ustalığınıza bağlıdır. Peki o halde kendimize soralım. Sizin iletişim ustalığınız nasıl? Peki empati beceriniz? Pozitif bakış açınız, yönetim ve liderlik becerileriniz, sabır yeteneğiniz, her şeye rağmen sevme beceriniz, fedakarlık ve bedel ödeme gücünüz, anlayışınız, zerafetiniz, vizyoner bakış açısı gibi alanlardaki ustalığınız her şeyi elde ettikten sonra tutabilme gücünüzü etkiler.
Ama ne yazık ki birçok insan ustalaşmadan birçok şeyi elde etmek ve elde tutmak ister. Bu başlangıçta mümkün olsa da zamanla elindekilerinin hem kıymetini bilecek hem de onları sürekli elinde tutacak bir zihinsel boyut, bir bilgelik ve bir yönetim becerisi olmadığından ne yaparsa yapsın elinde tuttuklarını kaçıracak ve kaybedecektir. Usta olmadan da bir şey elde edebilirsin ama eninde sonunda kaçacak, hatta senin ateşten gömleğin olacaktır. Hayatta yaptığımız bazı şeylerin bumerang etkisi çok kesin ve şiddetlidir. İnsan diliyle söyledikleri ve eliyle yaptıkları nedeniyle bir bumerang fırlatır. Sonrasında o bumerang o kişiye nasıl dönecek? Döndüğü vakit yakalayabilecek mi? Yakalamaya çalışırken parmakları zarar görecek mi? Örneğin alay etmek. Alay bir kişinin yapısı değildir. Alay ettiğin şeyler bumerang misali bir gün geri dönüp seninle alay ederler. Örneğin beddua etmek. Beddua ettiğin kişi onu hak etmiyorsa, ki genelde hak etmez, o beddua sağa gider, sola gider, aşağı gider, yukarı gider ve sahibini bulamaz. Ve direkt olarak ilk sahibine geri döner. Tıpkı bir bumerang misali. Aynı şekilde büyük konuşmak, başkalarının kötülüğünü istemek, yani haset etmek, kıskançlık yapmak da bumerang misali çok hızlı şekilde bize geri dönerler. Sen başkalarının kötülüğünü düşündüğün anda kötü söz sahibine aittir misali o söz dönüp dolaşıp mutlaka sana geri dönecektir. Özetle bir şeyi elde edebilmemizin ve yakalayabilmemizin şartı o konudaki ustalıktır. Bu nedenle Einstein'ın şu sözü beni çok etkilemiştir. Diyor ki Einstein, İnsanoğlu ağzından çıkan cümlelerin, beyninden çıkan düşüncelerin bütün evreni dolaştıktan sonra kendisine döndüğünü bilseydi eminim çok daha dikkatli olurdu. Ey dost, yaptığın ya da yapman gerekirken yapmadığın, söylediğin ya da söylemen gereken söylemediğin her şeyin bir sonucunu düşün bakalım. Bir insanı suçladığın ya da hatasını bütün insanların içinde yüzüne vurduğun her davranışın senin de başına gelmeden bu dünyadan gidemeyeceksin. O halde samimiyetle doğru olanı yap ve ustalığını geliştir. Göreceksin ki iyilik bumerangı seni bulacaktır. Ve sen dostum, belki de bunun senin bir zamanlar fırlattığın bir bumerang olduğunu bile anlamayacaksın. Ey dost, evrende tesadüf yoktur. Bu anlattıklarımı şu an dinlemen ve izlemen belki de bir zamanlar fırlattığın bumerangın sana geri dönüşüdür. Peki senin bu bumerangı yakalama becerin nasıl? Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.